Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte satranç bilmeyen kişilere satrancı öğreteceğim. Gördüğünüz bu taşlarla ilgili özellikler ve hareketlerini anlatacağız. Kale ile başlayalım. Kale düz ve yan gidebilir. Çapraz gidemez çünkü kale düz ve yan gidebilir. Bunun özelliği böyleydi arkadaşlar. Bunu izlerken benim yaptığım hareketleri de yapabilirsiniz. Bununla da öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar bu at. Arkadaşlar at L gidebilir ama istediğiniz kadar uzunlukta gidemez. Sadece böyle, böyle, böyle gidebilir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ve birini yemek istiyorsa L yiyebilir. Böyle yiyebilir gösterdiğim gibi. Bunun özelliği de böyleydi arkadaşlar. Size file göstereceğim arkadaşlar. Fil yan ve düz gidemez. Fil sadece çapraz gidebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birini yemek istiyorsa istediği kadar çapraz gidebilir ama yan ve düz gidemez. Bunun özelliği de böyleydi arkadaşlar. Size veziri göstereceğim. Arkadaşlar en önemli taşlardan biridir. Arkadaşlar düz gidebilir. Çapraz gidebilir. Bir de arkadaşlar düz gidebilir. Bunun özelliği de böyleydi. Taş yemek istiyorsanız da çapraz, düz ve yan gidebilir arkadaşlar. Bunun özelliği de böyleydi. Şah. Şahınız olmazsa bu maçı sürdüremezsiniz arkadaşlar. Yan ve düz gitme amacıyla ama sadece bir kare gidebilir. Böyle, böyle, böyle gidebilir. Birini yemek istiyorsa ya düz ya da yan yer arkadaşlar. Bunun özelliği de böyleydi. Arkadaşlar bu gördüğünüz elimdeki taşın adı piyon. Piyon çok güçlü bir karakter değil, güçlü bir taş değildir ama bunun da bazı özellikleri vardır arkadaşlar. Mesela böyle ilerlediğiniz zaman başlamış oluyorsunuz. Mesela böyle de ilerleyebilirsiniz ama böyle ilerlediğiniz zaman o iki kare hakkınız bitmiş oluyor. Mesela arkadaşlar karşıdaki yerin burasına gittiğiniz zaman istediğiniz taşı alabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar ben buraya geldim, kale almak istiyorum, alabilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Sağlıklı kalın, sizi seviyorum. Bay bay.